RÜYA kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir takım eşyalarım ve bir takım oyuncaklarım var. İsterseniz birlikte başlayalım. Öncelikle şöyle bir hedef kumbaram var. Bu hedef kumbaramda burada 5 lira yazıyorsa 5'i 5 TL'yi buraya atıyorsunuz. Sonrasında 5 TL'yi işaretliyorsunuz. Böyle sıra sıra gittiğinizde işaretlediğinizde tam 5000 lira kazanmış oluyorsunuz. Bu şekilde. Daha sonrasında pembe bir tacım var. Sonra mavi bir çıt çıt tokam var. Arkası da şöyle. Sonra şöyle bir pimpon topum var. Sonra pembe çıt çıt tokam var şöyle. Sonra beyaz bir köpeğim var. Daha sonra bir baykuş var. Baykuşun içinde aslında şeyler, eşyalar koyabilirsiniz. Ama ben koymuştum, çıkardım. Bu da bu şekilde. Daha sonrasında böyle bir mavi bir bebek var. Size şöyle göstereyim. Bunu da çok seviyorum. Lego gibi. Evet arkadaşlar, benim bu kadar eşyalarım ve oyuncaklarım var. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.